Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Stumble Guys'da iki bin kupanın videosunu çekiyoruz. Ee, çok uzun bir vakitten sonra tekrardan video attım, video atıyorum. Ee, ne oldu diye sorabilirsiniz. Ee, dersler üst üste bindi, sınavlar falan. Yani o yüzden sıkıntı çıktı. Ee, yanımda Alfa Sky Stars, yani bizzat Alihan var.
Merhaba arkadaşlar.
Alihan, selam ver lan.
Selamun aleyküm.
Tamam. Arkadaşlar ben bir hemen geliyorum, maç başlasın. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle bir sohbet edelim. Eğer videoyu izliyorsan bak gir bir yoruma. Abi şunu şunu çek de ki ya abi demene gerek yok. Kardeşim, kankam, aa, yani istediğin gibi hitap et.
Ağam.
Bana
<laughs> Ağam dediğimdi.
ağzına sıçarım seni. Ya de ki bana şunu şunu çek, şunu oyna. Ya bir göz at. Yani,
İstediğiniz oyunu oynayabilir.
yani ne sevdiğinizi sorun. Sen söyleyin. Bu arada oyun başladı. Ben de ona göre oynayayım. Kanka oyun sesini kısar mısın?
Bir dakika sıkacağım onu. Aha Yiğit. Benim haritam geldi.
Ee, bir dakika arkadaşlar, şu an kasıyor olabilir.
Lan.
Ananı si... Lan.
Yiğit gel, burası benim haritam değilmiş.
Lan adam, adamın haritasıymış kanka bura. Arkadaşlar Alihan'ın kanal G G oldu ya.
Aynen arkadaşlar.
Maalesef. Alihan da istemezdi aslında video atmak da. <laughs>
İstemez miydim?
Pezevenk. on gün video, on gün video atıyorsan kırk gün video yok da amına koyayım.
Aynen. Şimdi bir şey derdim de videodasın.
Alfa videodayım kanka, video saygı. Hiçbir şey diyemezsin. Senin kafan...
Bekle bekle girme.
Kanka beynin var mı? Orada cidden nasıl takılmayı becerdin? Onun üstünden bile atlayabiliyorsun ki oğlum.
Biliyorum.
Niye? Niye atlamadın ama?
Lan lan lan.
Bu yaşlı amca geçerse veya geçmezse birinciyiz.
Hadi bu adamlar
Nasıl?
çok güzel.
<laughs> Bir şey diyeyim mi?
Arkadaşlar biz
Aynı yerde otuz defa bilerek adam kaybettim.
var ya bi, biz genellikle birinciliğe gidiyoruz ya sen ya da ben birinci oluyoruz.
Ya birlikte girdiğimiz için şu kupa geri adamlar geliyor da. Bilmiyorum. Lihi var. Mezan Senay var. Yumena wow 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 wow.
Ve neresi? Hadi takım maçı gelmesin.
Anan.
Hadi ben bir şey yapmadım.
Adamın doğası tutuyor.
Hadi bakalım.
Ali Ali üf.
Sadece kaleci olacağım.
Kanka ortadan bir kodum. Tamam mı?
Bizim takım bok.
Sadece yatarak maçı kazanacağım.
Abi abi.
Kaleci mi?
Of kaleci. Üf kaleci ya.
Kaleci Ronaldo.
<laughs> Yeah aynen.
Ronaldo kaleci miydi?
Oğlum ben futboldan çok anlamıyorum gerçi. Messi mi, anan mı?
Ele Ronaldo'yu da bilirsin yani.
Ronaldo'yu biliyorum da yani çok anlamıyorum futboldan. Ney ne yapmış, kimsenin sevgilisiymiş. Hiç bilmiyorum o işleri.
Ele zaten futbolda sevgililerden bahsediyor mu? Yok. Bak direkt hemen sevgili.
Ya futbolculardan bahsediyorum ben.
İyi sus sevgili. Sevgili diyor hemen.
Bekarlığımı suratıma vurursan ağzına sıçarım.
Oğlum bir tane top sizin kalenin orada kaldı, kimse onu ellemiyor ki.
Lan hakikaten ben de bir top nerede diyorum.
Oha. Kim attı onu?
Abin.
Al o zaman ben de onu atacağım.
Ananı avradını.
Hala bir sıfır ya.
Lan niye kendi kalene atmaya çalışıyorsun? Adam kendi kalesine atmaya çalışıyor.
Var ya hiçbir şey yapmıyorum ha. Sadece bok gibi etrafta dolaşıyorum.
A Ananı. Eh. Lan durun. Oğlum var ya. Messi miydi neydi lan, bir kaleci vardı. Onun gibi hissediyorum kendimi.
Muslera olmasın o.
Lan anlamıyorum işte toptan, gerizekalı bir şeyler söyle işte sen.
Aa siz iki bir attınız.
Üf ne proyum be, kesin.
Daha ne yapacağım ya?
Kesin maçı sırtladım götürüyorum. Yasuo'yu bilenler varsa like atsın. Yasuo!
Şimdi hiç kimse like yapmayacak.
Asagi. <laughs> Aynen. Aranızda anime izleyenler var mı bu arada? Anime oyunları sevenler veya izleyenler. Ali git.
iki bir bitti lan.
Ali bu arada aramızdan çıktı arkadaşlar. Severdiniz değil mi rahmetliyi?
Takım oyunu gelince böyle oluyor işte ya.
Arkada halay çekiyorum. En arkadayım, sağdayım. Sınıfta en arkada oturan tayfa sizce iyi midir kötü müdür?
Aa tam senlik.
Bence derste en yaramaz tayfa en arka taraflarda oluyor genellikle.
Arkadaşlar Yiğit'in gibi benim en sevdiğim yer.
Yeah. O yüzden bir halay çekelim.
Çok güzel hele ya.
O halay Ali gelemedi. Hop şuradan geçelim.
Yiğit ben yapsana öyle yapma işte ya. Şu blokların üstüne çık.
Ben sevmiyorum kardeşim. Ben senin üstüne çıkmayı seviyorum.
Yiğit kır orayı.
Kalbini kırmak istemiyorum kanka.
Bir daha.
O yüzden duvarları kırıyorum.
Yiğit bir daha. <laughs>
O aşağı sırf onu kırmak için kırdım biliyor musun oradaki bloğu?
Kır onu.
Allah. İkisine birden kanka.
Öldür onu.
Der gibi bir şey aynen. Yok mu bir kişi bile ya düşen?
Yok öyle.
Ananı.
<gasps> Aa güzel.
Ah.
Herkes düşüyor.
Oh.
Ede ben arkana bakıyorum, sen oyna rahat rahat. Ben diğer mallara bakıyorum.
Lan.
Ede bir kişi kaldı o.
Bu adam aynen bu da o. O da bu.
Ede güzel oynuyor ha. Bak o da hadi tamam biz seninle V S atmıştık, ben ölmüştüm ya. Oraya gelince ben sana taktiği vereceğim.
Ah. Lan kazandım, adam duvara çaktı.
Öldü öldü. Mal gibi duvara çaktı gerizekalı.
Aynen. Bir an kastı da. Arkadaşlar bu arada videoda kasıyorsa özür dilerim. Elimden gelen bir şey değil. Yani tablet, telefon imkanlar. Yani oluyor bazen. Neyse az sonra geliriz biz.
Evet arkadaşlar, daha daha nasılsınız? Neyse tamam. Bunu yapmayacağım.
Neyse aradan sanki gören de bir saat geçti sanacak ya.
<laughs> Ya bizim için geçti. Ama videoyu izleyenler için yani.
Bir saniye geçti onlar için.
Aynen.
Hatta yarım salise falan filandır.
Allah bilir.
Ya öyle denmez.
Evet.
Allah bilir.
Hayır öyle değil. Allah bilir.
Ya sen direkt söylüyorsun.
<laughs> Aynen, dur dur tamam. Oyuna odaklanalım, durun.
Aha.
İyice dağıldı zaten.
Yiğit biz burada kesin on altıya giriyor.
Odağımız iyice dağıldı, dur. İlk on altıya zaten burada giremiyorsak gene artık. Buraya herhalde kanka onuncu oyna, yirminci onuncu oynayışımızdır en az ha. Ali benim direkt altıma çıktı amına koyayım, zıpladım. <laughs> Arkadaşlar Ali abinizi seviyor musunuz bu arada? Yeni kanal açsın mı? Bunu
Arkadaş eğer... Dur ya, hemen heveslendirmeyelim.
aynen dur Ali. Gerçi arkadaşlar açsa bile ikili
Arkadaşlar Yiğit'in Yiğit'in kanalına en az on abone olsun açacağım.
tekrardan mı açıyorsun? Yeah.
Evet açacağım ama on abone olursa.
Kanka benim kanal on abone çok büyük hayal, biliyor musun?
Hayır olsun, gerçekten açacağım.
Gel bir de şuraya çıkalım.
Eğer açmazsam yorumlara yazın açmadın de.
Aynen.
Sonra herkes abone olanlar geri alsın aboneliğini.
Lan senin kanal açmamam. Benim kanal niye ağzına sıçıyor pardon da.
Doğru da var. Hayır ben kanal açmazsam açacağım da.
Lan öyle düşüyordun, dikkat et. Hadi gel gel gidelim.
Allah.
Geçtim ben, gel sen.
Aha bak ben buradan geçiyorum.
Ya de kafanı s- Arkadaşlar siz video olmasaydınız var ya. Biz bir, bir sürü
Arkadaşlar biz video açmadıkça deli gibi küfür ediyoruz da.
ya,
Çünkü aşırı sinir olacağım şeyler oluyor.
ya kanka.
Ya mallar hepsi suya atladı ya.
<laughs> Değişik değişik.
Lan bunlar mal ya.
Pro Horava kanka bak şu var ya. Geçmezse kazanıyoruz. Tamam geçemedi.
Bitti.
Maç bittiğinde geçemezse kazanıyoruz. üç yüz I Q.
Bir de önümüzde bir tane dahi adam var.
Ön, önümüzde Doktor Eggman'in beyaz versiyonu var hacı. Sony, Sony izleyenler bilir lan.
Ben neresiydi?
Sony ne? Sony'nin çizgi filmi artık iş.
Ya!
Ya üf.
Arda arda da takım oyunu gelmez ama.
Ya, takım oyunlarından çok nefret ediyorum ya.
Hayır hayır gel.
Oğlum benim kılıcım cebimde, roket sırtımda, bu ne lan? Hayır Allah.
Tek başıma.
Evet tek başına. Dın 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 dın.
Bayraklar kaldırıyorum tek başıma.
Ananı. Lan nasıl çarptı o bana ya? O kadar özel.
Sizin evet sizin bayrağı indiriyorum ha, kusura bakma. Sizinki İngiliz bayrağı.
Tamam İngiliz bayrağı senin de kafana göre takıl.
Lan nereden vuruyor bu ya?
Mal gibi.
Bunun hitbox'ını düzlememiş kimse.
Seni döverim ha.
Bunun hitbox'ını düzleyen adam.
Hayır hayır hayır. Lan düşmüyorum işte da. Hadi önceki maçlardan düşmüyorum. Bana vurmaya çalışıyor.
Dur bekle, ben buradan izli izli bayrağı indirdim. O.
O bayrağı kaldırırsan seni döverim.
Ananı Allah. Dur lan, annelere söyleme.
E de adamı da düşürdüm, ben de düştüm.
Oğlum bu bayrak kendi kendine turuncular için kalkıyor. Ne oluyor lan? Kanka sizde sihirli bayrak var. Sırf sizin için kalkıyor. Tövbe tövbe. Kalkıyor kalkıyor.
E de arkadaşlar.
<laughs> Kalkan bayrakların gücü. <laughs> Ya bak şimdi bu bazukayı anana neyse.
Terbiyesiz. Bunu kaç yaşındaki çocuklar izliyor biliyor musun?
Kaç yaşındaki?
üç.
Lan üç yaşındaki çocuk zaten bizim kanala denk geldi de izlemesi kaldı.
Yanlışlıkla abone olması kaldı da.
Bir şey değil mi kanka? Ben benim taktiği işlemeye devam ya. Bayrakları indireceğim, toplamayacağım.
Hadi bizim takım.
Kanka benim benim taktik bir tık gıcık ya. Hem de bayağı gıcık biliyor musun? Lan eğime kaçmış gibi amına koyayım.
Abi.
Bir saniyede dönüyor, du- orada duruyor, vuruyor kanka. Görmen lazım. Lan o ne? Roket sekiyor mu öyle? Kanka roket trambolinden sekti sekti geldi. Oh be, geçtim ya. Arkadaşlar herhalde video şansı. Normalde burada on maç oynadığımızda birinde Alihan'ı yenebiliyorum. E, şey taktiğini bulduğumdan beri Alihan'ı yenebiliyorum gerçi. Ee, bayrağı indiriyorsun, toplamıyorsun.
Ya abi hep ben.
<laughs> Blok değiş. Alihan gittikten sonra.
Hele hep takım oyunu geliyor ya, çok kötü.
Takım oyunu çok sinir bozucu ya. Çünkü takımına bağlısın ya.
Bari bir de şey aynı takımda olacak bir şey demeyeceğim.
Aynen, aynı takımda da olmuyoruz. Ya ben madem aynı takımda olmayacağım, sen beni niye aynı takım alıyor ki oyun? Yani niye birlikte girebilir?
Hele bak şu blokların üstüne çık.
Hayır kanka, ben şimdi bloğun üstüne çıkmaya çalışacağım, öleceğim biliyorum.
Hayır, hiç gören de on tane bloğun üstüne çıkıyoruz ancak. İki bloğun üstüne çıkıyorsun.
Allah, ölüyordum lan. Dam del.
Allah bilir.
Dam de lan de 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 dan de dam de re de şi ey.
Hah, ne yapacaksın Yiğit?
Şuraya girersem Allah, kurtuldum. Tekrardan ananı dam de re de şi.
Hayır. Aha bitti.
Kazandım gene klasik. Üf, video şansı. Bakalım video sonunda kaç binle kaç kupa olduğumuza bakarız.
Videonun sonunda en son iki bin kupaydık.
Oğlum ayakkabı, ayak bu terliklerle halay çekiyorum ya.
Bir de çorap giymiş.
Ta- <laughs> Çorap da var aynen. Bu ne?
Arkadaşlar tam iki bin kupaydık. Bakalım maçtan çıkınca Yiğit kaç kupa? iki bin bir mi? iki bin yüz iki mi? iki bin yüz üç mü? iki bin yüz dört mü?
Aynen.
Allah bilir. Arkadaşlar videoya girmeden önce otuz bir tacım vardı.
Kanka şöyle bir şey yapalım mı?
Ne yapalım?
Kupayı arkadaşlara göstermeyelim. Yorumlar, yorumlarda bilene, hatta ona en yakın bulana onlarla birlikte oynayalım.
Kanka bu zamana kadar bir videoma bir yorum bile gelmedi ama tamam öyle olsun. Belki bir yorum gelir. Onu onu bile alırım biliyor musun?
Gerçekten alırız arkadaşlar.
Yani bir yorum bir yorum yani.
Ya en, en
Kanalın kanalın ilk yorumu derim, tamam mı? Onu var ya böyle yayın mayın açarsam modluk veririm amına koyayım direkt.
arkadaşlar yaklı, e, en çok eğer tam bilemezseniz bile en çok yaklaşan ya oynar.
Ya zaten tam bilmem neredeyse imkansız gibi bir şey ki ya.
Yani Ede unutma, kupayı göstermeyeceğiz.
Ha, kupayı gösterenin ağzına. Neyse tamam.
Ede küfür ediyorsun, çok argo kullanıyorsun ha.
Tamam kanka ağzına veriyor. Neyse tamam, bu, bu da küfür.
Tövbe tövbe.
Bu daha büyük küfre giriyor lan.
<laughs> Yiğit sen ne yapıyorsun?
Ben sakat taklidi yapıyorum. Dur oyuna odaklanayım.
Allah.
Allah lan. Kanka.
Ede gel gel şuradan geçelim.
Oradan geçeceğim ben de zaten. <laughs> Çok güzel ya oradan geçmek.
Aşağı düşseydik.
Dominix. E de bu adam geçerse veya geçemezse birinciyiz. Arkadaşlar bu taktiği kullanıyorsunuz, her maç birincilik alıyorsunuz.
Ede bu adam geçerse özel yerimi vereceğim.
Özel yerin nerede lan?
Götüm.
Allah gibi ne ya?
Ne? Verim ama.
Terbiyeli insan. Alo. Alo.
Ya ne yapıyor Ede bu?
<laughs> Ka- İçeriden ses geliyorsa arkadaşlar özür dileriz de. Telefon geliyor arkadaş. Bak nefret ediyorum şu aile baskınından. Alo.
Alo size girsin.
Alihan'ın küçük kardeşi arkadaşlar.
Ya o.
Alihan'ın küçük kardeşiyle video geliyor mu lan?
Görüntümüzü Ede görüntüsü görü
Alihan'ın Alihan'ın küçük kardeşini pizza yemeye götürdüm videosu. Lan cebimizden gidiyor videoda, dur dur.
Ede ananı ya siktir git orospu piç.
Az önce de kanka terbiyesiz terbiyesiz konuşuyor diyor bana. Gözüme gibi.
Ya Ede yok, ben bu ben burada kesin sekize girmeyeceğim.
Allah bilir de sen geleceği göremezsin.
Tabi Allah bilir. Allah gir derse girerim.
Allah geçtim lan ben. <laughs> Allah geçtim lan ben. <laughs> Allah bilir üstüne çok güzel oldu bu.
Ede bir şansım var gibi. Yok yokmuş. Bir de benim gözümden izleseniz var ya arkadaşlar.
Tamam ben geçtim, bire girdim. Bir dışında. Kanka düştüm lan bir de aşağı. <laughs> Menta. Menta diye biri geçiyor hadi bakalım. Lan çüş. Kendinin iki katı kadar zıplayan ilk insan kanka. <laughs> Var mıydı lan öyle biri?
Lan geçtim lan gerilerden gelip.
Çünkü kanka adamlar mal. Kanka ben düştüm, aşağı düştüm.
Hani?
Şuradan atladım, aşağı düştüm.
Ya abi şu mal ya. Denizaltı. C.
Bir dakika. Kanka bu şövalye geçerse kazanıyoruz yüzde yüz. Tamam kanka kazandık yüzde yüz. Ses.
Bak şimdi bir şey gelmeyecek.
Şövalye biz yalnızız hacı artık.
Ede blok full gelmeyecek biliyorum.
Blok dash.
Tamam blok dash. Gelmeyecek. Ben gel bak ben varım diye gelmeyecek. Bak hop.
Jungle. Sen geldin de niye hep jungle oluyor?
Ya sike. Baba baba gördü gördü artistliğimi.
Ali ne yapmaya çalışıyorsun?
Sen yapabilir misin bunu?
Hayır. Çünkü ben mal değilim.
Arkadaşlar çok yetene yeteneksiz olduğu için abone olun.
Ya bak şimdi. Ali yeteneksiz meteneksiz diyorsun ama önündeki adama bakmıyorsun ki. Lan lan da dibi dişin ne dam dire dişi ey.
Ay sadece Yiğit'le ben varız arkadaşlar. Yiğit'in arkasındaki benim.
Ciddi misin ya?
Hayır.
Ali.
Ya.
Ali o direği görmedin mi kanka? Hani bu yer yarım metrelik direği görmedin ya dedi.
Götüme girsin.
O kör gözünü
Dur dur ben buradayım. Girme.
dem diren de bir düşen de dem.
İnadına giriyorum. Ben de burada ne güzel halaya gidiyorum.
İbunalık. Yeah, halay çekme zamanı. Kanka şu tahta terlik ve çorapla halay çekebilen ilk insan olabilirim ya. Neyse son maçımızı atalım, bitsin video artık.
Kaç dakika olmuş?
Allah bilir. Arkadaşlar ee, bu son maç, şimdiden söyleyeyim. Ee, sizce video nasıl oldu? Videonun alt videoda yani yorum atarsanız belirtir misiniz? Sevinirim. Ya cidden bugün yorumlarla alakalı çok şey konuştum. Ama yani şey ihtiyacım var. Ne istiyorsunuz bilmem lazım. Neyi yanlış yaptığımı bilmem lazım ki ona göre size ayarlayayım. Bir şeyler ayarlayayım.
Ya bir tane yorum gelse var ya.
Bir yorum gelse kanka halay çekeceğim. Hani evde halay çektiğimin videosunu göstereceğim, tamam mı?
Görüntünü mü gösterteceksin Yiğit?
Kanka yüz yok.
Nereni gösterteceksin lan? <laughs>
Bir de diyor ki, bir de bana diyor ki terbiyesiz ibne diyor.
Tamam terbiyesiz piç. Bak küfür yok.
Ben öyle bir çarptım ki kanka ortaya da düşmedim.
Abi. Sen yedi acaba dedi ben yedi hayır.
Efendi. Evet arkadaşlar. Efendim abim dedim tipi duydunuz. Az önce dediğim gibi Asaf Ali Alpha Sky Stars'ın küçük kardeşi.
Çok da küçük değil. Herkesin anasına sövmeyi biliyor.
O konuda arkadaşlar Ali yani arkadaşımıza sorabilirsiniz. Benim kadar değişik söven bir insan görmedi adamın hayatına.
Yok gördüm.
Ama çok azdır.
S A M E T.
Samet yani.
Nereden bildin?
Kanka şu çiftçi geçemezse birinciyiz, tamam mı?
Oğlum ya şimdi gaza ya girerdi ya bu.
Çok kolay girerdi biliyor musun? <laughs>
Mumya girdi.
Geçemedi.
Arkadaşlar bu babamın telefondaki hesap, benim diğer hesapta mumya var, çok güzel. İki tane Supercell var.
Hava atmaya. Benim de aynen spesyal var arkadaşlar. Bir tane epic, iki tane değil epic yok da.
Var.
Spesyal var, yalancı pezevenk. Şey de var değil mi kanka? Ee, özel emot da var sende.
He.
Ya mal.
Ya var.
Ama konuşma Ali.
Neyse hesabı göstertirim.
Ama sekizmiş lan.
Oha oğlum sekizde ilk defa bu geldi.
Birlik diye korktum biliyor musun?
Tamam sekizlikse rahat.
Lan götüm yırtıldı ama hayattayım hadi. Muda. Lan hayattayım. Aa.
Yiğit biz kaç kişi gidiyor?
Allah bilir kaç kişi. Oğlum şurada küçük çıkıntı varmış. Oradan atlayabiliyor muyuz? Yeni fark ettim.
Lütfen bunu yeni fark ettim deme.
Çok yeni fark ettim hem de.
Ya Yiğit!
Malal. <laughs> Orada niye durdun lan?
Ede bilerek durdum. Ede benim burada taktiği yap. Ya abi sen ne yapıyorsun?
Kanka yaptım da geçemedim.
O aman dinini. Arkadaşlar küfür yok.
Aynen kanka. Küfrün yüzde doksanını söylüyor. O.
Baba bak bak bana bak. <laughs>
Ben de ha orada direkt duvarın içine girebiliyoruz. Okey anladım.
Baba bak.
Direkt duvarın içine kafayı.
Şuradan çıkabilir miyim? Yok lan.
Direkt orada duvarın içine kafayı gömüyoruz, anladım.
Hadi lan şu, şu mumya geçerse.
Kanka bu şu ninja var ya, izledim ninja.
Yok bir de.
Videodakiler görüyor. Adam öyle bir ninja ki şu top çarptı ya.
Hı hı.
Fırladı fırladı düz durdu.
Lan şansını var ya şansını. Yüzde yüzünü burada kullanıyor ha.
<laughs> Neyi mumya değil mi?
Öde öyle bir zamanla. Yok ya.
Root, Rootcher değil mi?
Lan hadi lan kim birinci olacak lan?
Lan yeter artık.
Aha.
Oğlum tamam.
Tamam ninja geldi.
Adam aldı. Bak bir daha çarpacak diye korkuyorum. Salak lan vallahi yemin ederim.
Benim taktiği yapsaydı.
Neyse arkadaşlar bir
Bizi yalnız uzaylı var hadi önümüzde. O bal arısı.
bal arası.
Ne?
Al
Keşke ara alsaydım.
arı kostümü kötü ya, sevmem ben. Seven illa vardır da ben sevmem lan. Bok gibi tasarım. Ede mal gibi. Ede en aşağı düştüm. Şaka yapmıyorum. Ortadan düştüm en aşağıya Ede. Biri düştü.
Ali.
Ananı, ananı.
Ne oldu Ali?
Ede. Lan lan lan, boşluktan düştüm.
Ne oldu?
Boşluktan düştüm.
Lan. <laughs> Aman koyayım Ali senin.
Ne güzel en üstteydim. Adamın
Ne oldu? Niye düştün? Ping mi?
Ha?
Ping mi girdi?
yüz bin, yüz bin ping girdi.
Ha yalan söylüyorum. Kaç girdi?
Ha?
Kaç?
Bin, bin girdi bin. Ya ben bu pingi amına koyayım.
Neyse arkadaşlar, ee, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar unutmayın yorumlara bak.
Lan tamam sus. Ee, yorumlarda fikirlerinizi, düşüncelerinizi belirtebilirsiniz.
Hatırlattım.
İyi günler, bay bay.
Ne?